Arkadaşlar merhaba. Bugün aslında çok güzel bir eser olan Gnosienne No 1 eserini geçeceğiz. Bunu Mustafa İpekçioğlu Usta çalmıştı. Zeybek versiyonunu almıştı. Ben de kendisinden çalıştım. Sizlere sunacağım şimdi. Şunu azıcık yaklaştırayım. Perdeleri daha net görebilmeniz için. Güzel bir zeybek geçeceğiz beraber. Şimdi öncelikle akordumdan bahsetmek istiyorum. Akordum do ama bir değişiklik var. Üst tel Re'ye eşit arkadaşlar. Orta telle aynı yerde. R derken orta telden R çıktığı için öyle diyorum. Yoksa üst tel ve orta tel akort aletine göre F şu anda. Fa'da yani F'de. Alt telde Do'da, C'de yani. Evet. Buna zurna akordu da deniyor. Fidayda düzeni de deniyor. Şundan dolayı. Bundan dolayı da Fidayda düzeni de deniyor arkadaşlar buna. Şunu azıcık aşağı indireyim. Fidayda düzeni de deniyor. Zurna akordu da deniyor. Benim çok sevdiğim bir akorttur. Kocaoğlan Zeybeği gibi başka zeybekler işte.
Gibi güzel zeybeklerin de çalındığı, Re'de biten çoğu zeybeğin çok güzel yakıştığı bir düzendir bu. Aklınızda bulunsun. Karar sesi güçlendirmek amacıyla yapıyoruz bunu. Normal la'da tınısı, yani la olursa normal, üst tel solde kalırsa pardon, normal düzende çok fazla güzel olmaz. Ama şu anda mükemmel bir ton elde edebiliyoruz. Şimdi zeybeğe gelirsek. Ne yaptım? La, do, si, si natürel bu arada. La, do, si, la, la, sol. Nota bu. La, do, si, la, la, sol, sol diyez ama. Ama çalışım bu şekilde. Böyle bir vuruş atıyorum, gösteriyorum. Üstten bir Es aldım. Sonra si, la derken Es, la, do, si, la, si, la. Hepsi bir de tonda olduğumuz için çektiğimiz fidayda düzeninden kaynaklı üst telde re olduğu için bütün telleri vurabilirsiniz. Çok güzel tınlayacak. Üst telden bir re'den bir es alıyorum girişte. Es, la, do, si, la, la, sol. Es, la, do, si, la, la, sol. Sol'de vurmuyorum bu arada. Sol diyeze vurmuyorum. Kaydırıyorum. Öne eğilince çıkmadı. <laughs> Şimdi ne yaptık? Es, la, do, si, la, la, sol. Bekledim. Ne yaptım? La, sol. Bekledikten sonra bir süre şöyle bir tezene atıyorum. La, sol, bekle. Sol, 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 la, do, si, la. Re, do, re. Re, do, re. Re'ye vurdum. Do'ya kaçtım. Geri re'ye vurdum. Zeybekleri zeybek yapan şeyler işte bu güzel hareketler arkadaşlar. Yani burada ince ince hareketler yapıyoruz. Hoş bir tını elde ediyoruz. Aslında çok bir şey yok yani. Sol el anlamında da çatır çatır yardırmıyoruz. Sağ el tabii ki önemli burada. Hani vuruşlar falan çok güzel ama sol el anlamında öyle çok ağam şam uçup kaçmıyoruz dikkat ederseniz. İşte Azeri yöresi gibi, Silifke gibi ama ya da herhangi bir Orhan Gencebay eseri gibi ama çok ince hareketler dönüyor işte. Bu ince hareketler zaten o tadı veriyor. Sol, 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 la, do, si, la, re, do, re, la, do, si, la, sol, pardon, la, do, si, la, la, sol, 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 la, do, si, la, la, re, re ya da aynen bu. La, do, si, la, la, re, do, re.
Re, do, re, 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 la, do, si, la. Diye geleceğiz. Anlatımı gerçekten zor. Yaparsam hata falan özür diliyorum şimdiden. Siz benim bastığım yerlere basmaya çalışın arkadaşlar. Şu ana kadar ne yaptık? Es, la, do, si, la, la, sol, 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 la, do, si, la, re, do, re, re, do, re. Do derken ince şey diyez bu arada belirtmedim de re'nin bir üstü diyez olduğu için söylemedim. Re'nin bir üstü. Re, do, re, re, do, re, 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 la, do, si, la, la, sol, fa. Burada bir sürmeli vuruşu atıyoruz. Çok da güzel oluyor. Sol, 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 la, do, si, la, re, do, re, re, do, re, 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 la, do, si, la, la, sol, fa. Ne yapıyorum? Sol diyezden la'ya. Mi, fa, re, do, re, mi, fa. Bir daha bir daha tekrar tekrar dönüyorum aynı yerlere ki iyice otursun arkadaşlar. Niye böyle bir daha bir daha aynı yerleri çalıyorsun demeyin. Hani sizin de bir daha bir daha görmeniz için. Bir daha bir daha dikkat etmeniz için. Re, do, re'de kaldık. Re, do, re, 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 re. Bir de süslüyorum bakın. Hep la, do, si, la ile başlıyor dikkat edersiniz. Re, do, re. Re, do, re, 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 la, do, si, la, la, sol, fa, mi, fa, re, do, re, mi, fa, mi, fa, re, do, re, mi, fa, mi, mi, re, fa, mi, re, do, re, re, do, re, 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 do, re, do, re, do, re, re gibi bir şey yapacağız. La, sol, fa, mi, fa, re, do, re, mi, fa, mi, fa, re, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi yapıyorum. Mi, fa, re, do, re, mi, fa, mi. Mümkün olabilecek en az tezeneyi vuracağız bu arada. Mi, fa, re, do, re. Re, do, re hareketi çok güzel, önemli özellikle. Re, do, re. Re'den do'ya çıktım. Re'yi aşağıdan aldım. Fa, mi, Re, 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 re gibi bir şey yapabiliriz sonra da. Şuradan alıyorum. La, sol, fa, mi, fa, re, re, mi, fa, mi. Mi, re, fa, mi, re, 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 re. Ya da fa, mi, re, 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 re. Burayı düz de alabiliriz. Sonra geçiyorum buradan sonra. Sol, sol, fa, mi, mi, sol, sol, fa, mi, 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 re, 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 re. Buralar artık re, do, re, do, re yerine re, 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 re diyeceğim arkadaşlar. Ama bilin ki re, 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 re zaten çaldığımı yaparsınız. Ya da işte. Ne yaptım? Sol, sol, fa, mi, mi, sol, sol, fa, mi, mi. Geciktiriyorum zeybeği, dikkat edin, burada çırpmayı geciktiriyorum. Sol, sol, fa, mi, mi, sol, sol, fa, mi, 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 re, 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 re. Sonra sol, sol, fa, mi, mi, sol, sol, mi, mi, re, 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 re. Burada çok güzel bir hareket var işte. İsteyen arkadaşlar bunu yapmak zorunda değil. Burada ne yapıyorum onu söyleyeyim. Ondan sonra normalini de göstereceğim. Mi, fa, mi, fa, mi, mi, mi'den fa'ya bir sürmeli vuruş atıyorum. Tril atıyorum. Ya da şuradan alayım. Sol, sol, fa, mi, mi, sol, sol, fa, mi, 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 re, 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 re. Sol, sol, mi, mi, re, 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 re. Ya böyle bir şey yapıyorum. İsteyen arkadaşlar birinci gibi yapabilir ikinciyi de. Yani ikisini de şu şekilde geçebilir. Aynı şekil yapabilirsiniz yani. Mi, re, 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 re. Sonra çok güzel bölüm geliyor. Es, la, si, do, re, mi, sol, mi, re, re, es, mi, re, es, re, do, si, si, la, sol, mi, fa, re, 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 re. Ne yapıyorum burada bakın. Es, la, si, do diyez, re, mi, sol, mi, re, re. Es, la, si natural, do diyez, re, mi, sol, mi, re, re.
La, si natürel, do, diyez, re, mi, sol, mi, re, re, sonra es, mi, re. Pardon. Bu bölüm birazcık zorlayacak. Yavaş yavaş çalışalım o yüzden. Şimdi ne yapıyorum? Es, la, si, do, re, es, la, si, do, re, mi, sol, mi, re, re. İsteyen, ben burada Silifke'nin ters çırpmasını atıyorum. Pardon. Ben orada Silifke'nin ters çırpmasını atıyorum. Nasıl yani? Nın, mi, re, re, do, na, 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 re, dırım, da, dom, da, ra, dom, rom. Ya da yani şu şekilde 1, 2, 3 biliyorsunuz Silifke yöresi. Mi, re, re, do, si, si, la, sol, diyez. Notalarını bir göstereyim buranın. Notalar bu. Mi, re, re, do diyez, si, si, si bemol, si natürel, si bemol, la, sol diyez, mi, fa, re, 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 re. Ben burayı şöyle alıyorum. İsteyen şöyle alabilir. Mi, re, re, do, si, si, la, sol, mi, fa, re, re. Yani ne demek istiyorum? Mi'ye bas, re'ye çek. Re'ye bas, do'ya çek. Si. Yani aşağıdaki notaya bas, orada basmamız gereken notalardan yukarı kaydır. İsteyen direkt dümdüz çalsın. İsteyen bu şekilde çalsın arkadaşlar. Ancak dediğim gibi ben ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi Silifke. Dırım, dırım, ters çırpma, dırım, dırım, dırı, dırım, dan, dam yapıyorum ben. Şimdi sonra burayı yaptıktan sonra bir de bunu inceden yapalım. Ne dersiniz? La, si, do, re, mi. Burada gerçekten notayı bulmak zor. Çalarken de bir karıştırdım. Bir tık yanlış yere bastım.
Peki bunu nasıl bulacağız? Üstten kopya çekeceğiz arkadaşlar. Tek tek deneyeceksiniz. Herkesin bağlamasında değişiklik gösterecek bu bölüm. Aynı notayı oktavdan yapıyoruz. Yani la, si, do, re, mi, sol, mi. Yani mi ve sol biraz zorlayacak. Nerede acaba burada? Yani aşağı yukarı burada benimkiler. Yapmak zorunda değilsiniz bu arada. Yaparsanız iyi olur. Es, la, si, do, re, mi, sol, mi, re, re, es, mi, re, re, do, si, si, la, sol, mi, fa, re, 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 re. Bu bölümden sonra sol, sol, fa, mi, mi. Tekrar aynı bölüm. Sol, sol, fa, mi, mi, sol, sol, mi, mi, re, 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 re diyoruz ve parça bitiyor. İsteyen tekrar başlayabilir. Diye devam edebilir isteyen arkadaşlar. Güzel bir eserdir. Hani özellikle tavırlarınızı falan çok geliştirmeye potansiyeli olan bir eserdir. Güzelce çalışmanızı tavsiye ederim. Çok güzel eserler yakında gelecek. Boş buldukça böyle inanılmaz bir liste var önümde. Böyle daha çok kimsenin bağlamayla çalmadığı değişik parçalar üzerine yoğunlaşıyorum şu ara. Yakında örneklerini göreceksiniz zaten. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.